Merhabalar arkadaşlar, ben Batiko.
Ben de Kadiko. Bugün sizlerle Minecraft dünyamızın ikinci bölümünü çekeceğiz. En son bildiğiniz gibi köyde kapatmıştık. Hemen ben dünyaya giriyorum. Bir de ben videoyu kapattıktan sonra e, şey yaptım. Bir tane daha hemen çok hızlıca bir, bir dakika falan sürdü. Bildiğiniz gibi ben havuç toplamıştım. Hemen bir tane çiftçi yaptım. Ona yirmi iki havucu bir zümrüt veriyordu. Ona hemen biraz havuç sattım. Yani çok bir şey yapmadım. Ben yükleme ekranındayım Batu sen.
Ben de yemek ekranındayım şu an.
Ve hayatta kal. Tamam. En son gece bırakmışız bu arada. Ee, yatağım benim de hem yok.
Arkadaşlar bu arada bu tür videoların devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Eğer like atıp abone olursanız yeni video hızlıca gelir. Yakında canavar di- var diyor. Ben uyumaya çalışıyorum ama şuraya geldim ve tamam uyuyorum. Bu videoda, bu videoda amacımız bayağı demir bulmak.
Abi sen uyu, ben içerideyim.
Yani en azından bir kendimize set çekelim ve taş devrini bırakalım. Böyle ne bileyim demir balta olur filan. Öyle başlamayı düşünüyoruz.
Aa, bu da minik bir tane at buldum. Aa bir dakika.
Dur.
Sanırım iskelet vurdu.
Dikkat et ölme. Ben şöyle envanterime önemli eşyalarımı koyuyorum. Bunlar. Bir de az olan eşyalarımı şöyle koyacağım.
Aa iskelet gördüm. Aa, okum yok, vuramıyorum ki.
Gel yanıma. Çok güzel şeyler keseyi de toparladım böyle kese sayesinde.
Bedir, havuç toplayayım mı?
Havuça topla topla havuç lazım bize. Çünkü zümrüt veriyor köylüler havuca. Gel bence artık başlayalım şey serüvenine. Demir bulma.
Patates toplayayım mı?
Patates gerek yoktu ama toplayabilirsin tamam. Gel. Nereden gidelim sence? Bak bir karlı dağ.
Gel sana havuç ve gel havuç ve patates açacağım sana.
Patates atma da havuçları at.
Attım yine de.
Hadi gidelim.
İnşallah bir iki üç stek buluruz kömür ve demir.
Evet. Burada iskelet ölmüş. Sen kes onu. Biz şu dağa gitmiştik galiba ve bir şey bulamamıştık. O yüzden bu taraftan gidelim. Celalibom. Dedim. Ben bloklarımı buraya mı koydum? Bloklarımı mı?
Lan.
Efendim, ne oldu?
Bir tane zombi beni yaktı. Ama neyse çok canım gitmedi.
Aha, maden buldum ama şu an gitmeye korkuyorum. Böyle setimiz falan yok. O yüzden gitmemek.
Hey, burada biraz geride kaldım.
Karşı taraftasın.
Ben çukura düştüm o yüzden.
Mala var. Tavuk. Bakalım, bakalım.
Yani bayağı yaklaştım sana şu an.
Bu, aa, yıkık portal buldum. Aa, yağmacı kulesi buldum. Oo, çok iyi.
Nerede buldun?
Böyle dağdan çıktım. Sonra dağdan sola döndüm. Orada buldum ikisini de.
Geliyorum bekle.
Yağmacı kulesine bence blok toplayıp yukarıdan satışalım. Buradan da altın elma.
Okumuz falan yok ki.
Çok iyi. Efendim?
Okumuz yok ki.
Yukarıdan sataşırız. Koruma iki. Oo, çok iyi. Deri ceketimi çıkaracağım. Bu.
Bana da bıraksaydım be sandıktan bir şeyler.
Yukarıdan ne bırakayım ki? Küreğinle blok topla bir stek.
Ne yapayım?
Bir stek blok topla çünkü Yağmacı Kulesi'ne giriş yapacağız. Orada kesin demir vardır bir dört beş tane. Keçi boynuzu da vardır.
Benim bir stek olmaya yakın şu an.
Ben şeyi topluyorum bu arada. Ee, her şey nedir taşı topluyorum.
Tamam. Toprak daha kolay kazılır bence ama sen bilirsin kürekle.
Yok do- bak dokununca direkt kazılıyor.
Hmm. Tamam bak buradan şu yağmacı kulesine gideceğiz. Tepedeki sandığı alıp direkt kaçacağız. Burada o tepede çok var. Ya da ben arkadaşlar gitmeden bir şuradan yeniden doğma noktamı alayım da. Çünkü e, ne olur ne olmaz ölürsek yeniden doğalım.
Ölme ihtimalimiz var çünkü her zaman.
Evet.
Tek olsun hemen geliyorum.
Hem M L G de yaparız. Şimdi tepeye gidiyorum.
Bir tane var. Tamam bir tek oldu.
Tepede dört yağmacı var. Tepeye doğru yağmacı.
E çömeldin mi?
Evet.
Kalksana.
Al kalktım.
Tamam. Tamam geldim. Gördüm seni.
İnşallah yağmacılar bana vurmaz. Merdiven çek. Yani şöyle.
Bekle geliyorum.
Tamam. Blok lazım. Hı.
Biliyorum nerede bekle. Bir tane yağmacı bana bakıp duruyor da.
Tamam. Şimdi Batu gel, dikkat edeceğiz tamam mı? Çünkü yağmacılar çok güçlü. Şöyle bir tepeyi kırdım. Batu gitme sakın. Gitme sakın.
Tamam gitmem ben.
Sakin ol.
Bedir.
Yani efendim.
İleride başka yere gözüküyor. Ne zaman ineceğiz?
Hiç inmeyeceğiz. Tamam, sandık sandık göründü. Uzaklaş biraz, vurmasınlar.
Atlayıp ağzını burnunu kırasım var şu an.
Benim de benim de ama maalesef. Batu yatağın var mı?
Var.
Koysana şuraya.
Bir dakika. Bunu değiştireyim. Al.
Taşın var mı?
Taş. Var. Dört tane var.
Tamam atsana. Peki odunun var mı?
Odunum yok. Toprağım var. Nedir öleceksin? Al taş attım sana, taş attım.
Hmm. Batu zırhlarını filan her şeyini ver bana. Tüm eşyalarımızı buraya koyacağız.
Zırhım mı?
Ben şey yapacağım. E, Dur.
Attım sana zırhımı. Yine bana geldi oğlum ya.
Ben şimdi taş kılıç yapacağım. Onunla saldıracağız. Çünkü geri kalan eşyalarımız iyi. Ondan itibaren.
Benim taş kazma taş kılıcım var.
Tamam taş kılıcını sen kullan o zaman ben kendime taş kılıç yapayım. Aynen demir kılıç demir kazmanı at özellikle.
Attım.
Şunu atayım. Demir.
Yemeklerim ne olsun? Kalsın mı?
Sen yemeklerini de ver, kalkanını da ver.
Bir dakika yemeklerimi yiyeyim. Canım fullensin mi?
Kalkanını da
Yemeğimi nereye koyayım?
koysan da. Ben de kendime taş kılıç yaptım. Hazır mıyız? Aa ben setimi bıraktım.
Değilim ya. Heyecanlıyım.
Sandıkta yer kalmadı. O kalkanını çıkarmamışsın.
Boş ver.
Tamam.
Aradım ya.
Ya da kalkanımız kalsın, kalkanımız kalsın.
Alayım mı kalkanımı?
Batu senin kalkanını çıkarmamışsın ki sen kalkanını.
Kalkan, kalkan aldım ya.
Hazır mısın? Dalıyoruz.
Bekle, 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 bekle. Bunları yanıma alayım da.
Bir dakika. Baltamı alacağım. Bak
Aa hayır, kömürlerimi bırakmam lazım benim.
bırak oğlum. Ben blok da aldım bak.
Beş tane kömürüm var, boşa gitmesin.
Batu ben ineceğim. Tüm yağmacıları öldüreceğiz. Ben sandığı kıracağım kaçacağız tamam mı?
Sandık kıracaksın.
Evet.
Hadi atladım.
Hayır.
Hayır.
Yarım kalp.
Kır. Tamam.
Örümcek öldürdü beni.
Ben yukarı çıkıyorum.
Kadir.
Yukarı çıkıyorum. Bir dakika efendim. Sen almadın mı do- noktası gerçekten yeniden doğma?
Ben bu arada almıştım. Neyse tamam.
Nerede doğdun?
Uyuyayım. Köyde.
Ha iyi. Arkadaşlar burada ben şeyi almayı unutmuşum. Ee, yıkık portaldan altın bloklarını, onları da alacağım.
Ben bu uyuyayım da.
Bir de Batu üç demir, dört ok, altı tane de odun çıktı. üç demir çıktı bu. İyi.
Biz bu yüzden mi gittik? Üç demir için mi oraya gittik?
Evet.
Peki şaka mısın?
Sen kend-, ben senin eşyalarını şöyle koyuyorum. Hop.
Bari o yağmacı bayraklarından bir şey oluyor ya.
Hı hı.
Onu aldım yağmacı bayraklarını.
Onları almak çok riskli Batu.
Peki onlar ne işe yarıyordu?
Ne ne işe yarıyordu?
O yağmacı bayrakları falan var ya, ne işe yarıyor?
Bir işe yaramıyor.
Önemli mi?
Yani çok değil.
Hani Burak hep böyle kırıyordu ya, bir tane arkadaşım var.
Evet. O süs için. Oo, yağmacı nereye gitmiş? O benim için riskli olabilir ama. Şöyle clutch.
Gidiyorum bekle. Ben şu an minik karesin. Biraz daha büyük. Tamam. Büyük yuvarlaksın.
Arkadaşlar bizim amacımız demir bulmaktı ama bu videoda biraz saptık sanki ya. Olsun ama. <clears throat> En azından üç demir bulduk.
Yağmacı nasıl?
üç demir bulduk. Ama on sekiz tane de altın bulduk. Ona bakılırsa.
Peki burada altın bloğu var.
Evet, kıracağım ben şimdi onları. Sen yanımdasın.
Hayır ben burada eşyaların hepsini unuttum orada.
Ben aldım.
Tamam çok iyi.
Kalkanını almamışım ama. Çünkü sen aşağıda öldün. Tamam. Gel sana bazı eşyalarını atayım.
Yemek. Bir dakika. İki domuz etini kendine, kendime aldım. Fazlasını sana attım yani. Aa, şimdi hadi fazlası senin olsun.
Hayır, benim bir tane domuz etim yoktu ki.
Aldım. Ha?
Benim bir tane yok domuz etim. Daha fazlaydı.
Bir dakika, kesede mi? Sen al, tamam. Benimki kesededir. Kömürlerin. Körün. Başka? Yok.
Başka benim şey var diye.
Şu madenin bir girişini
Envanterini söylesene bana abi.
Kılıç, kazma, yemekler, altın elma, dokuz demir, dört ok, on sekiz tahta, beş buğday, on dokuz zümrüt, on bir altın parçacığı, üç çakmak taşı, crafting table, yatak, yosunlu taş, tuğla basamak, iki altın bloğu, maden eritme ocağı, körük, kese, içinde ne olduğunu hiç çıkaramam. Havuç, çakmak taşı ve ç- çakmak işte.
Ocak ve yatak benim sanırım.
Ocak. Bende bu ocaklar zaten bendeydi de. Yatak se
Tamam ama yatağım yok.
Arkadaşlar gördünüz mü, gördünüz mü, gördünüz mü? Batu çok yüksekten düştüm. İki buçuk kalbim kaldı.
Sen nereye gittin?
Yanlışlıkla galiba bir madene düştüm.
Gel bence girelim.
Hayır. Batu dur da meşalemiz yok, setimiz yok. Ne yapabiliriz?
Doğru. Ama bir şey vurdu.
İyi misin? Geleyim yardım.
Zombiymiş.
Geleyim yardım.
Gel gel gel. Gel gel gel. Dört, dört kalbim var.
Sen, senin kal- kalkanın yok değil mi?
Creeper patladı işte. O sorun.
Sende bir stek
Eşyalar bitti mi?
bilmiyorum. Sende bir stek şey vardı. Değil mi kömür?
Neyse tam yakınım ya sana. Gömeldin mi?
Sen a- evet aşağı mı öndün? İndin.
Yo. O kapının oralardayım.
Ha.
Tamam hayır, çok çok yaklaştım, bir dakika.
Hayır. Bebek zombi mi? Yok. Eşyalarım patlamış olabilir mi? Bebek zombi.
Bilmiyorum.
Ya
Biliyorum Kadir bekle.
Bir dakika, bebek zombi şu an. Bir de seti var.
Ne sesi?
Altın set.
O bir dakika.
Ölmüyor. Oo. Aa, gram ya. Neyse. Ha, kırıldı. Senin kılıcını mı almış o?
Demir kılıcım vardı.
Yok. Yanlış gördüm herhalde, bilmiyorum. Bak bir örümcek, bir tek sen eksiksin.
Oh sonunda.
Nerede öldüğünü biliyorsun sen. Git yerine.
Bu kadar aşağı değil mi ya sanki? Yardım.
Ben de. Lan bu kim? Bir can toparlayamadım. Batu sen lütfen eşyalarına git hadi.
Kadir biz sen o mağaraya nereden düşmüştün?
Gel. Creeper. Buradan mı gittin? Bak buradan düştüm ben.
Buradan mı?
Aha.
Şunu öldürsene. Allah aşkına şunları öldür.
Adamın yanındayım. Yine sana geliyor. Bence sen aşağı gittin.
Kömür topladım. Ben kömür topladım Kadir.
Ben bir aşağı ineceğim.
Burada öldüm, burada öldüm. Bak Kadir tam burada ölmüşüm tamam.
Ben
Eşyalarımı aldım.
ha, burada Creeper patlamış. Hayır. Hayır. Hayır.
Kalkanım da yok ya.
Enderman. Of. Kurtuldum.
Cam basmam lazım.
Benim de. Batu demir kazmam burada.
Nerede?
Bak.
Sonunda demir kılıcımı buldum, demir kazmamı bulamadım. Nerede? Ha, oradaymış.
Zombiler. Beni neden salmıyorsunuz?
Arkadaşlar bence bu videonun da sonuna gelmeliyiz. Çünkü yani biraz uzun sürdü. Amacımız demir toplamaktı ama pek başaramadık. Ama evet.
Biraz işimizden saptık. Bence köye, köye dönüp bitirelim.
Tamam, hadi köye dönelim. Umarım üçüncü part üçte güzel bir demir buluruz. Bu videoda şey, e, yıkık portal, özellikle de Yağmacı Kulesi bizi işimizden saptırdı. Bir de Batu'nun ölümü de çok şey oldu. Ama önemli değil. Sonuçta yani olabilecek şeyler. Biz, bizim de aklımız karıştı. Olabilir. Üçüncü videoda zaten bence hiç yolumuzdan sapmayacağımızı düşünüyorum. Çünkü akıllandık.
Köy neredeydi ya?
Bir dakika, benim yemek. Şimdi tüm kesemi boşaltacağım.
Aa bak bal kabağı var. Ben sanırım yeni köy bulacağım.
Ben neden? Nasıl? Ciddi misin?
Bilmiyorum belki. Çünkü bal kabağı falan var etrafında.
Bir dakika. Bizim köyü gösteriyor Duru. Ben bir şimdi için, evet, benim domuz etlerim içindeymiş. Batu'ya şey yapmışım. Şunla şunu yer değiştiremiyor muyum? Hı. Haritayı da bırak. Ne yapayım ben haritayı? Ya arkadaşlar şu an şey, o domuz etlerini almaya çalışıyorum. Şimdi demir geldi. İki tane harita bende ne geziyormuş. Tamam. Hadi.
Tamam. Bal kabaklarını buldum şimdi.
Ben de sonunda yemeklerimi çıkarabildim. Şimdi şunların hepsini geri koyalım.
Peki bu arada birimiz olacağız gibi geliyor.
Efendim?
Birimiz ölsek loot çok kötü gidiyor ya.
Evet ama iyi toparladık. Senin ömrün yani çok bizi yaralamadı. İyi atlattık.
Etkilemedi çok.
Evet. Gece oluyor.
Bir de iskelet var ya.
Gece oluyor. Hem de köyde uyuyup kapatırız. Ama, ama sen köye gelmiyorsun.
Ebru.
Ha?
Bir de ben köyü bulamamışım. Ben bizim köyün şeyinden uzaklaşmışım ya. Geleceğim bekle. Uyusana bir.
Tamam. Sen neden benim bu şeye konuma doğru Batu uzaklaşmamışsın ya?
Bende büyük yuvarlak.
Biraz uzağım. Biraz uzağım.
Burada yatak yok mu? Aa, hiçbir evde yatak yok. Aa, bende varmış. Bu köyde de ben bir tane saman balyası yığını gördüm aslında. Başka görmedim. Ben sen gelene kadar saman balyası yığını arayayım.
Köydeyim şu an ben. Çok az kaldı. Bu arada bizde kömürümüz var.
Ha, evet, iyi. Yani burada benim attığım kılıç kazma var, taş. Aa, beyaz kedi çok tatlı. Evet, bu, burada noktalıyor muyuz?
Dur bakalım bir. Bence evet.
Bu videonun da o zaman sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.